Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane yeni yatırım şartsız deneme bonusu veren site ile geldim. Sitelere geçmeden önce daha fazla böyle yeni site istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz, İçlerinde almadıklarınız olabilir. Bu sitelere asla güvenmiyorum, referans değilim ve tavsiye etmediğimi belirtmek istedim. Hadi şimdi ilk site ile başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da gördüğünüz gibi iki yüz free spin deneme bonusu veriyor. Bu spinleri Pragmatic Play sağlayıcısının Sweet Bonanza ve Sweet Bonanza Dice oyunlarında geçerlidir. Bonusu almak için numaranızı doğruladıktan sonra bonus talepten otomatik olarak alacaksınız. Deneme bonusu ile bakiyenizi iki bin Türk Lirası yapınca, iki yüz elli Türk Lirası yatırım şartsız olarak çekebiliyorsunuz. İlk sitenin adını ekrana verdim. Sonuna iki yüz on dört eklemeyi unutmayın. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz ise iki yüz elli Türk Lirası değerinde yüz free spin ya da yüz freebet veriyor. Freebet alırsanız, minimum iki karşılaşmadan oluşan kombine kuponlarınızda her seçiminiz minimum iki oran olacak şekilde kullanabilirsiniz. Bakiyenizi bin beş yüz Türk Lirası yapınca iki yüz elli Türk Lirası yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Eğer free spin alırsanız, bu spinleri Pragmatic Play sağlayıcısının Fruit Party ve beş Lions oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Bakiyenizi bin beş yüz Türk Lirası yapınca iki yüz elli Türk Lirası yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. İkinci sitenin ismini ekrana verdim. Sonuna üç yüz otuz altı eklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.